Öyle? Eşek. Eşek senin bu arka ayaklarını tutarım. Bu tavşan gibi böyle ayaklarını da atıyor atıyor atıyor. Böyle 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 böyle. Mimi. Senin ağzını yerim, senin götünü yerim oğlum. Seni yerim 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 yerim. Fare. Benim küçük oğlum ya bu. Bu benim küçük oğlum ya bu. Iy. Bal bal. Şu arka ayaklara bak. Şu ayaklara bak. Şu ayaklara ölüyorum. Bu ayaklara var ya, bu ayaklara. Ölüyorum ben. Bu patileri ölüyorum ben. Bak bak. Bak bak, bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne. Çok ısırdın ama ya. Av acıdı. Hem ısırıyor hem de sonra yalıyor eşek. İyi. Uykun gelmedi mi oğlum senin ya? Bak yorgunsun. Oynamaktan yoruldun oynamaktan. Ha? Çirkin. Çirkin. Çirkinsin sen ya. Çirkinsin. Çirkin oğlum benim. Çirkin oğlum benim.
Aşıkları ayrılıyor mu? Herkesin düğün haberlerini beklediği Halil Küstü şimdi Esra Erol'da.
<laughs> Avcı. Avcı mı oldun sen? Kusmu yakalayalım bakayım.
Ama karşımdaki insana baktığım zaman o bana bal börek gelsin. Dünya tatlısı üç yaşında bir kızı var, ben bakıyorum. Dört sene evli kaldım.
Allah, bu programa dayanamayacağım yalnız. Acil olarak değiştirmem lazım bu kanalı.
Hayatım mutlu bakmak
Çok acılar çekti. Bir gün olsun gülmedi. Melek yaratıcı.
Biraz çizgi temizleyeyim mi?
Ama çalışan bir model
Sonra temizlik yapalım. Bana yardım edeceğim mi bakayım.
Çalışan Ama ben teknik konularda sizin kadar yetenekli değilim.
Pins yapalım.
Ruh halime bir şarkıyla anlatabilirim. Belki o zaman beni anlarsınız.